Bu soru akıllı telefonu satın alacakların aklında her zaman yer etmiştir. Eski bir amiral gemisi mi tercih etmeliyim yoksa aynı bütçeye yeni bir model mi tercih etmeliyim? İşin açıkçası oldukça mantıklı ve yerinde olan bu soruyu cevaplamak biraz zor. Çünkü cevap biraz karışık ama merak etmeyin, bugün bu iki telefon aracılığıyla bu soruya cevap vereceğiz. Öncesinde seçtiğim telefonları ve onları neden seçtiğimden bahsedip sonrasında konuya derinlemesine dalmak istiyorum. Yeni telefon köşesinde Galaxy A elli üç var. Galaxy A elli üç beş G yakın zamanda incelediğim ve orta segment içerisinde her şeye sahip beğendiğim bir cihaz. Eski amiral gemisi köşesinde ise S on Plus'ın biraz daha büyük boyutlusu ve Samsung'un S on ailesinin Ultra'sı diyebileceğimiz S on beş G var ki kendisine bundan sonra S on diyeceğim. Fiyatlara baktığımız zaman S on Plus'ların hala sıfırları bulunabiliyor ve A elli üç ile oldukça benzer fiyatlara satılıyor. Ancak esas önemli özelliği S on ailesinin modelleri A elli üçün de sahip olduğu en son yazılım güncellemesine sahip. Ayrıca S on, Samsung'un kamera anlamında modern standartları yakaladığı ve tuşlu amiral gemisinden tam ekrana geçişini tamamladığı telefon diyebiliriz. Tabii tüm bunlara ek bir de hali hazırda elimde bulunuyor olması var. Telefonlara uzaktan baktığınız zaman ciddi derecede bir farklılık bulunmuyor. Evet, tasarım dili değişmiş durumda ancak hem S on hem de A elli üç bence oldukça şık gözüküyor. S on döneminin modası olan geçişli bir renge sahipken A elli üç de bu dönemin modası olan mat, yumuşak tonda bir renge sahip. S onun dışarıdan bakıldığında daha üst segment bir telefon olduğuna dair en önemli işaret ise kavisli ekranı. Fakat bu ekran A elli üçün ekranına tahmin edildiği kadar büyük bir üstünlük kuramıyor. Hatta bana sorarsanız hiçbir üstünlük kuramadığını söyleyebilirim. Bu konuyu ekran kısmında daha detaylıca inceliyor olacağız. Ancak bir amiral gemisinin tüm gün yapabileceği bir şey varsa o da malzeme kalitesi açısından bir orta segment telefondan daha iyi olmaktır. S on da alüminyum ve camdan imal edilmiş gövdesi, ön ve arkasının kavisli yapısıyla tutuşu çok keyifli ve yüksek kaliteli hissettiren bir telefon. Sonuçta iki bin on dokuz yılının en iddialı ve de pahalı modellerinden biriydi ve bunu bir şekilde sahibine yansıtması gerekiyordu. Öte yandan A elli üçün geri dönüştürülmüş plastikten imal edilen gövdesi de kalitesiz hissettirmiyor. Ancak plastiğin alüminyum ve cama karşın kaliteli hissettirme konusunda bir üstünlük sağlayamayacağı konusunda eminim ki hepimiz hemfikirizdir. Telefonların ön tarafını çevirip ekranları yan yana getirdiğiniz zaman S ondaki ikili ön kamerayı bir kenara bırakırsak, ki aslında ikisi de kamera değil ama o konuya ileride geleceğiz. İlk dikkat çeken şey ekranların oldukça benzer olmaları. İki ekranın renk şemaları çok az miktarda farklı ve A elli üç daha canlı gözüküyor. Ayrıca belli bir miktar daha parlak. Belki de benim telefonumun ekranı eskidiği için parlaklığını yitirdi, bilemiyorum. Ancak iki telefonun ekranı arasındaki en büyük farklılık çözünürlüklerindeki ufak değişiklikten ziyade tazeleme hızı. Bugün yüksek tazeleme hızları hayatımızın büyük bir parçası haline geldi ve telefonlarımızın ekranında o akışkan görüntüyü görmek istiyoruz. Ancak maalesef S on modelleri bu furyanın hemen başında tanıtıldığı için Kullanıcılara yüksek tazeleme hızı sunamıyor ve işin açıkçası bu iki ekran arasındaki en büyük fark da bence bu. Evet, S on daha yüksek çözünürlüklü bir ekrana sahip ama şunu kabul edelim ki bu daha fazlasını istemek neredeyse akıllı telefon kullanıcılarında bir hastalık haline geldi ve aslında Full H D Plus çözünürlük, batarya ömrü ve keskinliği mükemmel dengeyle kullanıcılara sunuyor. Ekrandaki bu çok önemli farklılığa karşın telefonların yazılım deneyimi birbirleriyle aynı. Ben henüz güncellemeyi yapmaya fırsat bulamamış olsam da iki telefonda Samsung'un en son sürüm arayüzü olan One U I dört nokta biri destekliyor. Ancak bu benzerlik çok uzun süre devam etmeyecek. Çünkü Samsung S on ailesi artık güncelleme takviminde kendisine daha az yer bulmaya başlamışken A elli üç geçtiğimiz aylarda tanıtıldı ve Samsung'un dört yıllık güncelleme sözüne tabi. Dolayısıyla ilk büyük güncelleme belki telefona yepyeni özellikler getirebilir. Hatta kim bilir belki Samsung'un arayüzünü baştan sona değiştirebilir. Ancak bir S on kullanıcısıysanız bu güncellemeye sahip olamayacaksınız. İş performansa geldiğinde de aslında bu çizgi pek değişmiyor. Belki S on amiral gemisi yonga setine sahip olmanın verdiği etkiyle sentetik testlerden daha yüksek sonuçlar alabilir. Ancak gündelik kullanım çerçevesinde değerlendirdiğinizde bu iki telefon arasında ciddi bir performans farkı yok. Bunun en büyük sebebi Exynos on iki seksen yani A elli üçteki yonga setinin bir orta segment yonga seti olmasına karşın Exynos doksan sekiz yirmiye göre daha yeni bir üretim teknolojisine sahip olması. Bu durum ısınma ve batarya kullanımı gibi ölçülebilir sonuçlara da yansıyor. Ancak en kritik fark yeni yonga setinin yapay zekasının çok daha gelişmiş olmasında yatıyor. Bu sayede A elli üç kullanıcısını daha iyi anlıyor, donanımını daha verimli kullanabiliyor ve evet, fotoğrafları da daha iyi işleyebiliyor. Telefonların kameralarına baktığımızda da tasarım açısından çok benzer olmasalar da işlevleri açısından oldukça benzer olduklarını görüyoruz. İki telefonda da ana kameraya ek bir geniş açı ve bir derinlik algılama sensörü bulunuyor. S on son kamera hakkını telefoto kameradan yana kullanırken A elli üç bu hakkında makro kamerayı tercih etmiş. Çünkü yüksek çözünürlüklü ana sensörü sayesinde kırpma yoluyla kayıpsız iki kat yakınlaştırmayı zaten elde edebiliyor. Açık konuşmam gerekirse sizleri telefonların kamera özelliklerini sıralayarak boğmak istemiyorum ve bu sebeple de bolca kamera örneğiyle baş başa bırakıyorum. Kamera örneklerinden sonra tekrar kendi fikirlerimi belirtmek üzere buluşacağız.
S on döneminin en iyi kamera özelliklerine sahip telefonlarından bir tanesiydi. Hatta bugün bile devrimsel gözüyle bakılan değişken diyaframı kullanıcılarına sunuyor. Ancak size şunu söyleyebilirim. S on beş G'nin bu devrimsel kamera donanımı A elli üç beş G'nin yazılım teknolojilerine kafa tutamıyor ve orta segment olan A elli üç yer yer devrimsel kameralı amiral gemisi S ondan daha iyi sonuçlar ortaya koyuyor. Renk anlamında iki kamera arasında çok ciddi bir değişiklik bulunmazken yine ufak bir farklılık ışığın yeterli olduğu ortamlarda S onun daha dar bir diyaframa geçiş yaparak biraz daha keskin sonuçlar ortaya koymasıyla kendisini belli ediyor. Yazılımın gerçek gücü ise gece modunda ortaya çıkıyor. S on bir gece modu sunuyor olsa da A elli üçteki kadar zahmetsiz ve başarılı değil. A elli üç donanımını ve yapay zekasını çok iyi kullanarak gece modunda S onu gerçekten alt etmeyi başarıyor. Ön tarafı çevirdiğimizde ise A elli üçün ön taraftaki kamerası S ona göre daha yüksek çözünürlüğe sahip. S onda iki tane kamera göründüğünü, aslında bunlardan bir tanesinin kamera olmadığını söylemiştim. Evet, S onda bir tane kamera var, bir diğeri de derinlik algılama sensörü ve portre çekimlerinde derinliğin hesaplanmasına yardımcı oluyor. Video kanadında da iki telefonun performansı birbirine çok yakın. A elli üçün renkleri biraz daha canlı, S on ise bir amiral gemisi olmasının avantajını burada ortaya koyuyor ve dört K çözünürlükte altmış F P S videolar sunuyor. İki telefon oldukça benzer batarya kapasitelerine sahip ve yirmi beş watt ile aynı hızda şarj destekliyor. A elli üçün çok iyi bir batarya ömrü sunduğunu söylemiştim. S on beş G için aynısı geçerli değil. beş yüz miliamper saat daha az kapasiteli bataryası, daha yüksek çözünürlüklü ekranı ve eski teknolojiye sahip yonga seti bir araya gelince kullanıcıya bir pil ömrü resitali sunmuyor. Tabi bunda benim telefonumun eskimiş olmasının da payı olabilir. S on beş G'nin benim en çok hoşuma giden ve bence her telefonda olması gereken en önemli özelliği ise kablosuz şarj desteğinin olması gerçekten kullanıcıya büyük bir kolaylık sunuyor. Günün sonunda dönüp baktığımızda günümüzün orta segment bir modeli her anlamda üç yıl öncesinin en iddialı amiral gemilerinden biriyle rekabet edebilecek bir performansı ortaya koyuyor. Hatta yer yer geçiyor bile. Evet, birkaç yıl öncesine kadar yeni orta segment telefonlar almak yerine birkaç yıl öncesinin amiral gemilerini almak oldukça mantıklıydı. Kendim de Android kullandığım yıllarda eski de olsa hep amiral gemisi modelleri kullanmayı tercih ettim. Ancak son birkaç yılın biz kullanıcılara sunduğu orta segment modeller eski amiral gemilerini aratmayacak cinsten. Üstelik yüksek tazeleme hızı ya da yapay zeka gibi günümüzün ihtiyaç duyulan özelliklerini de kullanıcıya sunuyorlar ve yazılım desteği olarak ömürlerinin daha başındalar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Osman Furkan Şahin. Sağlıkla kalın.